Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2016 model Ford Focus'un polen filtresinin değişimini göstereceğiz. Bir önceki videomuzda Citroen Nemo'yu göstermiştik. Yeni aldığımız malzeme polen filtremiz burada. Şimdi bu araçlarda biraz arka tarafa gizlendiği için biraz zor polen filtresini bulmak. Birlikte onu değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bunun polen filtresini sökmek için öncelikle şurada iki tane vidasını söküp aparatı söküyoruz. Bunun polen filtresi tam şurada. Görünüyorsa. Şimdi normalde burada polen filtresinin kapağı vardı. Varmış daha önce. Yani biz ilk defa değiştirdiğimiz için bunu kendimiz aldıktan sonra büyük ihtimal bunun kapağını kırdılar. Kapağını kırdıkları için kapağını diğeri takmamışlar. Bunu yedek parçacıdan tekrar bir kapak temin edeceğiz. Bu şekilde daha net görünüyor zaten. Şimdi polen filtresini sökelim. Hemen şurada normalde bir kapak olması gerekiyordu. İşte polen filtresi bu şekilde. Bayağı bir kirlenmiş. Hatta elimi falan nasıl kirletti. Yeni olan polen filtresi de şu şekilde arkadaşlar. Birazdan hemen takacağız. Şimdi yeni aldığımız polen filtresini yerine takacağız. Takarken şurada sigortalar olduğu için biraz sıkıntılı takılabiliyor ama uğraştırıyor ama sonunda takılıyor yani. Basit bir şekilde. Yani bunu hafif takarken yamulabilir. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar aynı taktığımız gibi biraz uğraştırdı ama şu sigortalardan dolayı polen filtresini yerleştiriyoruz. En kısa zamanda da buna bir kapak alacağız. İşlem bu şekilde arkadaşlar. En son kapağını da şuradaki çıt çıtlardan taktı mı işte tamam. Arkadaşlar son olarak yine aynı şekilde aparatı yerine takıyoruz.
Polen filtresi biraz yorucu. Yani sol alt tarafta olduğu için diğer araçlardaki gibi direkt torpidonun içerisinde değil. Biraz yorucu ama kendiniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Polen filtresini yani mümkün oldukça daha sık değiştirirseniz sizin için faydalı olacaktır. Şimdi bahara giriyoruz. Bahara girmeden önce dışarıdaki havayı, temiz bir hava gelmesi için bu kirlenirse ne olur? Kirli malzememizi gösteriyorum. Bu kirlenirse ne olur? İçeriye pis hava verir. Zaten hafif de kokusu vardı. O yüzden dolayı değiştirdik. Koku veriyordu içeriye. Bu yüzden dolayı değiştirdik. Yani sık sık değiştirmenizi tavsiye ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.